Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videonun başlığından ve şimdi konuştuğum şekilden anlayacağınız gibi asmr videoları izleyeceğiz. Fakat bu asmr videoları Türklerin yapmış olduğu asmr videoları olacak. Ben çok önceden bir asmr videosu çekmiştim. O zamanlar daha Türk kanalları yoktu. Şimdi Türk kanallar varmış. Türkiye destek tam.
Türkiye destek tam.
Kulaklarınız patlamış olabilir. Kusura bakmayın. Bakalım Türkler nasıl videolar çekiyormuş. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bu arada kadrajda yokum ha. Şimdi geleceğim.
Wait. Ablamız Türkçe ASMR'da bir ilk. Aloe vera yiyecekmiş. Bak.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün önümde böyle değişik bir şeyler var. ASMR izleyenler çok iyi bilir bunun ne olduğunu. Bu aloe vera bitkisi.
Bitki.
Yabancı ASMR kanallarını izleyenler varsa mutlaka görmüşlerdir ve bunu nasıl yiyorlar diye kendi kendilerine sormuşlardır.
Ama krem diye biliyordum.
Ben de çok sormuştum. Tadını çok merak ediyordum. Aloe vera bitkisini buldum ve Türkiye'de ilk ASMR videosunu çekmeye karar verdim. Biraz gerginim.
Niye hiç yemedim ki acaba?
Hafif dilimin ucuyla tadına baktım. Biraz acı bir tat geldi.
Hani değişik bir şey ya. Böyle jel gibi. Nasıl söyle bakayım, nasıl, güzel mi? Böyle jel gibi ama sert. Değişik. Vallahi Rabbim nasıl yaratmış ya. Yabancı kanallarından tek farkı Türk olması. Nasıl gene ayrıntı yakaladım değil mi? Devam edelim. Ablamız oturmuş. Asmr videosu çekiyor. Aloe vera yiyor. İyi, kolay gelsin abla, afiyet olsun. Şimdi başka bir Türk ASMR kanalında adı Pelin'miş. Merhaba Pelin. Yumoş. Onlardan bende de vardı. Kardeşlerimdedir şimdi. Ay lollipop. Ulan bende de var onlardan. Bak yeni bir... Oha! Az önce bitirdim. Pamuk şekerlisini, o mavilisini. Artık yiyebilir misin? 2 dakika oldu ve hala aynı şeyi yapıyor. Tamam, ye artık. Ye de gidelim. Bilardo topu gibi ses çıkarıyorlar lan. Ben hiç iki tane böyle birbirine vurmamıştım. Bugün de bunu öğrendik be. Ne güzel ritim tutturuyordu ya. Ama öyle olmaz bak. Birbirinin tatları karışık. Şimdi bak o kırmızılıyı yedin, maviliğin tadı gelecek. Olmaz ki öyle.
Oğlum sesin çok yüksek yüksek geldiğinden olabilir. Böyle mikrofon sanki ağzın içindeymiş gibi ses geliyor bak. Bak gördün mü? Resmen mikrofonu ağzının içine koymuşlar böyle. Mikrofona tak vuruyor böyle tak tak. Ve niye kameranın soluna oturdun ablam? Ortasına otursan. Pelin ablam buradan sana sesleniyorum. Kameranın ortasına otur. Kameranın yanına oturmuş. Neyse buna niye bu kadar takıldım ben? Asmr videosu çekiyor işte. Lollipop yiyor. Evet 9 dakika oldu. Hala lollipop. Artık lollipop yemiyor. 2 tane lollipop yiyor. <laughs> Değişik ya vallahi inanılmaz abi. Ne yapayım, niye öyle bir şey yaptın ki? Hani 9 dakikadır sadece lollipop yersem olmaz demiş. 2 tane lollipopu vak <laughs> Artık bokunu çıkarmayayım dedi. Kemirmeye başladı lollipopu. Çok uzun oldu. 10 dakikaya geçti video. <laughs> Video 10 dakikaya geçtiğine göre kemirebilirim artık. <laughs> Şimdi anladığım kadarıyla yemek yemeyecek.
İyi misin?
Bu video niye böyle kısık sesle konuşunca insanlar rahatlıyor? Ben şu an rahatlamıyorum aşkım.
Benim en sevdiğim ASMR triggerlardan oluşan
Triggerlardan mı?
bir video hazırladım sana.
Teşekkür ederim. Devam edelim. Abla 48 dakika böyle konuşmuş. Pamuk sürüyor kamerasına. Tamam, okey.
Bir evin olduğuna,
İyi bir şekilde dinleyeceğim bir saniye.
yiyecek yemeğin olduğuna,
Yiyecek kebabı önüme dizecekler böyle.
kışın sokaklarda kalmadığına, üşümediğine
Kafam sok. Kışın sokaktayım ve üşümüyorum. Bu şekilde sokaktayım, üşümüyorum. Şükrediyorum. Çok şükür Rabbim. Evet. Evet.
emin ol.
Evet, eminim üşümüyorum.
Senin
Benim.
sahip olduklarının binde birine muhtaç olan o kadar çok insan var ki.
Var, bu beni mutlu etmiyor ki, bu beni üzüyor. Bu beni rahatlatmadı ki, beni şu an üzdü. Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Bende mi sıkıntı var? Bu videodan etkilenecek, rahatlatacak arkadaşlarını video etiketleyin. Etiketleyin de ben de ekmeğimi yiyeyim ya. Ne olur ya. Ben de arkadaşlarınızı söyleyin de biz de ekmeğimizi yiyelim. Ne olur ne olur. Tamam, devam edelim. Tap tap. Pamuktan tap tap ses. Neyse. Ben mi ön yargılıyım abi?
Bu cidden böyle videolardan aranızda hoşlanan var mı ya böyle videolardan? Varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlarına etiketlesin. <laughs> Tap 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 rahatlamıyorum abi, ne tap tap tap. IQ'm düşüyor.
O kadar çok hırpalıyoruz ki kendimizi.
Ablam 37 38 dakika olmuş.
Ama aslında
Of.
o olmayan şeyin neden olmadığını göremiyoruz.
Abla rapçi gibi böyle freedom atıyor. Free takılıyor.
Çoğu zaman
Rastgele konuşuyor.
daha iyisi olacak diye olmuyor.
Buraya nasıl geldik?
İyi ki olmamış diyoruz sonra.
Ve kameraya böyle yapması benim ne hoşuma, nasıl hoşuma gidebilir ki?
O yüzden kendini yeniliklere, yeni fırsatlara kapatma.
Ama helal olsun, lense değmiyor. Helal olsun bak. Lense değip kirletmiyor. Helal olsun. Hadi buradan bir artı puan verdim. Yeter artık, sıkıldım. Vallahi 40 dakika oldu. Vallahi <laughs> yeter yeter. Hadi gidelim.
Eğer
Neyse gençler. Umarım video beğenmişsinizdir. Şimdi linç yemek istemiyorum ama düşüncelerimi söylemek istiyorum. Şimdi Türkçe diyorum. Yani Türk asmr videoları bence beklediğim gibi değil. Hani asmr videoların çok farklı bir modu olmuş. Hani Koreliler bu işi daha güzel yapıyordu sanırım. Asmr dediğimiz video böyle bir şeyler yiyip o yemeklerin sesini dinlememiz diye biliyorum. Ama bunlar böyle daha çok değişik şeyler yapmış. Değişiklik iyidir. Ama pek bana hitap eden bir şey olduğunu düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim ki linç yemeyelim. <laughs> Neyse gençler, umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu unutmayın ve video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İlla bu video için söylemiyorum. Herhangi bir videomu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Buralarda iki video çıktı, onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Ortasında kalan fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz zaten kanalıma abone olman gerekiyor.
Back. If you wanna hit the road, then let's go then.
Yani öyle düşünüyorum. Değil mi? Değil mi?
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.